Evet, üç Mayıs iki bin yirmi üç Kırcaali'de e, pazardayız. Bugün buranın pazarı. E, her ne kadar burada gördüğünüz gibi tabelalar, e, fiyat levhaları, tanıtımlar e, Bulgarca olsa da burada tüm satıcılarla Türkçe konuşabilirsiniz. Beyefendi, siz bir şey al- almak istiyorsunuz galiba.
Ee, domates fidesi almak istiyorum ama bakalım.
Evet. Ne, ne demek Rila yazıyor burada?
Rilla o e, çeşidi.
Rila ne demek? Çeşidi, fidenin cinsi.
Çeşidi büyük büyük kırmızı oluyor.
Ha, büyük kırmızı, evet.
Ya o Nastadalar başka. Ee, daha küçük ama çok bol verimli.
Naslada. Bakın Kiril alfabesiyle bu Naslada diye okunuyor.
Yani Nastada tatlı demek yani Nastada.
Ha, tatlı demekmiş. Naslada tatlı demekmiş.
Evet, tatlı.
Evet.
Ya bunlar da gergana salatalık.
Gergana'yı gösterelim. Evet. Gergana. Salatalık. Evet. Kırcaali pazarı. Yıllar önce iki bin on beşte bu pazardan ee, şey almıştım. Yemiş, ne o? Mor bir yemiş oluyor. Yaban mersini, yaban mersini. O yıllarda iki bin on ikide mesela biz bir T L verdiğimizde yetmiş dört kuruş alabiliyorduk buradan. Burada santim diyorlar. Bulgar levasının yüzde birine santim diyorlar. bir T L verince yetmiş dört santim alabiliyorduk. Şu anda bir T L verince sekiz santim alabiliyoruz. Yani paramızın iki bin on ikiden bu yana ne kadar değer kaybettiğini görün. Şimdi bakın burada, e, altmış santim diyor. Broya. Broya ne demek bilmiyorum. Herhalde soğan demek. Demet. Demet demekmiş broya. Evet. Bir demeti. Bir bağı yani. E, altmış santim diyor. Bunu on bir ile çarpacağız yaklaşık. altı buçuk yedi lira diyebiliriz.
Evet.
Evet.
Soğan elli kuruş. elli e, stinka yani. elli.
Ha, buradakinin demeti elli.
Ee,
Ee, yarım leva.
Euro'nun yok, yarım olmuyor. Ee, bir bölü üç yani Euro'nun.
Hayır.
Euro'yu dörde bölüyor. Bir.
Euro değil ki, leva cinsinden bunlar.
Ha, leva mı? iki leva bir euro demek.
Evet.
Aşağı yukarı.
Ee, öyle de ben burada leva cinsinden fiyatları veriyorum.
Anladım. Ha, tamam.
Evet, bu bakın bir levaymış şunlar. Bunların başı biraz daha büyük. Bunlar sarımsak. Bakın sarımsak. Sarımsak bir leva. İşte on bir, on bir buçuk falan gibi. üç nokta yirmi leva bakın. Bunda herhalde kırk lira falan gibi düşünebiliriz. otuz üç, otuz beş, otuz altı lira gibi bir şey eder.
E, muz, ithal muz. Çok iri. Bizdekilere göre çok iri. Fiyatlar Türkiye ile hemen hemen aynı diyebiliriz. Bulgaristan Kırcaali'de pazardayız şu anda.
Bazı bana dükkanı var mı ya?
Burada Türk nüfus yoğunlukta. O nedenle e, zaten satıcıların zannediyorum hepsi Türkçe konuşuyordur.
Oynuyor ha?
Evet, pazar diğer tarafa doğru devam ediyor.
Дай една торбичка да вземем някой си това.
Şöyle devam ediyor. Oraya kadar gitmeden biz biraz zoom yapıp size pazarın ilerisini de göstermeye çalışayım.
Хамбо, най-добре пазарджия на пазара Хамбо.
Bu etrafımızda şu anda Bulgarca konuşsalar da muhtemelen onlar Türkçe de biliyordur. Evet, salatalık iki buçuk ama bu bizdeki salatalığa benzemiyor. Biraz böyle daha uzun bir şey. Evet, çilek bir bardağı bir buçuk leva. Yaklaşık işte on altı on yedi lira diyebiliriz buna. Şimdi Mayıs'ın başında olduğumuz için daha çok bakın domates fideleri falan da var satılık. Kaç para bunlar?
Ceviz mi?
Ceviz.
on altı, on üç, on beş.
Seni videoya çekebilir miyim?
Çekmeye.
Evet, burada bir pazarcı kardeşimizi gördük. Neresindensin Kırcaali'nin?
Çelikler'den.
Çelikkale.
Evet, Çelikler.
Çelikler.
Ha sen arkadaşım.
Evet. Ee,
Fazla beni çekmeye dişlerim.
He.
olsun ya.
Nasılsın koçum?
İyi sen yok.
Nasıl gidiyor?
Evet. Gördüğünüz gibi rastgele bir pazarcıyla e, konuştuk. Türkçe konuştuk. Evet. Şu domatesleri iyiymiş ya. altı leva.
Sağ ol abi.
Nasılsın, iyi misin?
İyidir abi, seni sormalı.
Teşekkür ederim. Bu do- domatesler çok büyükmüş. Nereden geldi bunlar?
Var mı abi, var mı? Bahçeden mi abi, nereden gelecek?
Hayır, hangi şehirde? Nerede yetişti?
Plovdiv bölgelerinde abi.
Plovdiv'den geldi.
Ha.
Sen hangi köydensin? Neredensin buradan?
Ben mi? Ben Ramışgün'denim aga.
Anlamadım.
Ramışgün.
Lamış
Ramışköy. Ayrovo.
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 Anladım.
Şurada hemen çıkışta, kasabanın çıkışında.
Anladım. YouTube kanalım var. Bunu yayınlayabilir miyim?
Yayında mı abi? Canın sağ olsun abi.
Teşekkür ediyorum.
Ha?
Evet, videomuzu sonlandırıyoruz arkadaşlar.
Ha senin yeri şey Cebel'de.